Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Kıymetli izleyenler, göreve gelir gelmez Rusya'yı tehdit etti. Yaparsanız bedel ödersiniz dedi. Almanya'nın yeni başbakanı Olaf, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının bir bedeli olacağı konusunda Moskova yönetimine açıkça tehditte bulundu. Ukrayna ve Türkiye'ye büyük destek çıktı. Almanya Başbakanı Olaf, Rusya'yı Ukrayna'yı işgal etmesi halinde yüksek bir bedel ödeyeceği konusunda uyardı. Olaf, Başbakan olarak parlamentoya yaptığı ilk konuşmada Rusya-Ukrayna gerilimine değindi. Bugünlerde Rusya-Ukrayna sınırındaki güvenlik durumuna büyük endişeyle bakıyoruz diyen Olaf, toprak bütünlüğünün herhangi bir ihlalinin yüksek bir bedeli olacak. Biz Ukrayna'nın dolaylı olarak Ukrayna'ya askeri yardımlarda bulunan ve destek olan, savaşta sahada olan Türkiye'nin yanında olacağız ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.